Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Bir kargo şirketi çalışanlarından Alper ve Osman sırasıyla 10, 15, 5 kilogram kütleli X, Y, Z paketlerini şekildeki gibi karşılıklı ilerlerken paketler hareketsiz durmaktadır. Karşılıklı itiyorlarmış arkadaşlar. Buna göre X paketinin Y paketine uyguladığı etki kuvveti 40 Newton ise Osman'ın Z paketine uyguladığı etki kuvveti kaç Newton'dur demiş. Arkadaşlar anahtar kelimemiz burada hareketsiz durmaları. Şimdi bakın şunları bir ayrı ayrı şöyle çizecek olursak. Şuradan şöyle F Alper ittiriyor. Şuradan da şöyle F Osman ittiriyor. Şimdi dikkat edelim. X hareketsiz duruyorsa arkadaşlar Y tarafından ona uygulanan kuvvet şöyle F YX diyelim arkadaşlar. Aynı şekilde bu kuvvetin sağ tarafa doğru X'in Y'yi itme kuvveti olan F XY diyelim. Bakın dolayısıyla Osman'ın itmesi ve Y ve Z'nin birbirine etki tepkisi olacak. Şu F Y Z, şu da F Z Y şeklinde karşımıza çıkacak. Şimdi bakın kuvvet çiftlerimiz var. F Alper, F Y X, F X Y, F Z Y, F Y Z, F Osman. Arkadaşlar hareketsiz duruyorsa bu net kuvvetin biliyoruz ki F eşittir M çarpı A prensibine göre hareketsiz durmaları demek ivmelerinin sıfır olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla buradan net kuvvet sıfır olur. Yani sağa çeken sola çekene eşit şeklinde de düşünebiliriz arkadaşlar. Y paketine şimdi bakın X paketinin Y paketine uyguladığı etki kuvveti diyor. Yani şu kuvveti bize 40 Newton olarak vermiş. O zaman Alper de 40 olması lazım ki buradaki X paketi sağa ya da sola gitmesin. XY 40 sa bakın şu 40 sa aşağıdaki 40 sa buna etki eden ne olması lazım arkadaşlar? Sol taraftaki daha doğrusu sola doğru olan F, Z, Y'nin de 40 olması lazım. Yani sağdan 40, soldan 40, Y paketi de hareketsiz kalacak. Aynı şekilde Z'ye baktığımız zaman arkadaşlar Z'de F, Y, Z'nin zaten 40 olduğunu söyledik. Bu 40 sa bu da 40 olacak. Yani görüldüğü gibi bütün kuvvetlerin 40 olması gerekecektir. Kütleye falan bakmaya gerek yok. Yani Osman'ın Z paketine uyguladığı etki kuvveti 40 Newton olur. C şıkkı birinci sorumuzun cevabıdır. İkinci soru. Sayfa düzlemine dik içeri doğru olan düzgün manyetik alana fırlatılan ağırlığı önemsiz X, Y ve Z parçacıkları şekildeki yörüngeleri izliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar bakın biz şunu biliyoruz ki bisküvi şeklinde bir ne vardı? Bunlara bir kuvvet vardı. Şöyle bisküvi şeklinde bir elektriksel kuvvet etki edecekti. Ve bu elektriksel kuvveti sağ el kuralıyla buluyorduk hatırlarsanız. Şimdi sağ elimizi bakın şöyle sağ tarafa tutarsanız sağ elinizi şöyle avucunuzun içi ekrandan size bakacak. Şurası avuç içiniz arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyorduk? Dört parmağımız manyetik alanı gösterecekti. Baş parmağımız hızı gösterecekti.
Eğer avucumuzdan çıkan yöne doğru, yani bu şu an avucumuz sayfa düzleminden dik sizi gösteriyor. Yani dışarı gösteriyor. Eğer avucumuzdan çıkan bu dik vektör yönünde sapıyorsa artı yüklü diyecektik. Bunun tersine sapıyorsa eksi yüklü diyecektik. Hiç sapmıyorsa da nötr diyecektik arkadaşlar. X parçacığı hiç sapmadığı için nötr ifadesi doğru bir ifade. Y parçacığına bakacak olursak şimdi arkadaşlar bakın 4 parmağınızı çarpı olarak ekrandan içe doğru gösterdiğinizde, baş parmağınızı ekranın aşağısına doğru V yönünde gösterdiğinizde arkadaşlar görüldüğü gibi avcumuz sağ tarafı gösteriyor. O zaman avucumuzun gösterdiğinin tersine gidecekse Y'mizin negatif olması lazım. Doğru bir öncül. Z parçacığına baktığımızda 4 parmağımızı ekrandan içeri, baş parmağımızı yukarı olacak şekilde tuttuğumuzda görüldüğü gibi avucumuzdan çıkan yön sol taraf. Dolayısıyla buradaki Z parçacığımız da arkadaşlar bu yöne gittiği için artıdır diyeceğiz. Yani pozitiftir diyeceğiz. E şıkkı hepsi doğru, doğru olan cevabımızdır. Üçüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda kaleci topu uzağa atma çalışması yapmaktadır. Ayağını yer ile belli bir açı yaparak alfa açısı yapsın mesela arkadaşlar. Şöyle alfa açısı yaparak attığını düşünelim. V0 ilk hızıyla topu vurduğunda top x kadar gidiyormuş arkadaşlar. Buna göre hangileri tek başına yapıldığında x uzunluğunun kesinlikle artacağını söylemiş. Şimdi bizim x uzunluğumuz şunu biliyoruz. Menzil uzunluğu V0'ın yatay bileşeni olan kos alfa çarpı uçuş süresi olan t. T olan uçuş süremiz de V0y'nin dik bileşenin G'ye bölünmüş haliydi. İki tane G yaptığımızda da uçuş süresi olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi düşünelim arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edeceğiniz üzere V0 hızını arttırırsam başka hiçbir değişiklik yapmadan V0 arttırmam demek arkadaşlar bunlara dokunmadığım için x'i arttıracaktır. O zaman 1'i aldım. Yerle yaptığı açıyı arttırma. Şimdi bakın biz şunu biliyoruz ki eğer 45 derece ile atılırsa maksimum uzaklığa gidiyor. Belki 45 derece ile atılıyor. Açıyı arttırırsam azalacak belki. Mesela 40 derece ile atılmış olsa açıyı arttırmak da işime gelirdi. Kesinlik sorduğu için bunu almıyorum arkadaşlar. 3. Yerçekim ivmesinin daha az olduğu diyor. Yerçekim ivmesinin az olması demek uçuş süresini arttıracaktır. Görüldüğü gibi arkadaşlar uçuş süresinin artması, T'nin artması, diğerleri V0 kos alfanın değişmemesi, T'nin artması yine ne yapacaktır? X'i arttıracaktır. 1, 3 E şıkkı 3. sorumuzun cevabıdır. Dördüncü soru. Birim karelere bölünmüş düşey düzlemde tavana ağırlığı önemsiz iplerle eşit boyutlu X, Y, Z bilyeleri şekildeki gibi asılıyor. Bilyelerin kütle merkezinin O noktası olduğunu söylemiş bize. Hangileri doğrudur diyor. İp gerilmelerini ve arkadaşlar potansiyel enerjileri bize soruyor. Şunların kütlelerini bir tayin edelim. Bakın X ile Z'ye dikkat ettiğimizde O noktasında bileşik olabilmesi için X ile Z'nin kütle merkezi karaladığım şuradaki A noktasında olması lazım.
Buradan dikkat ettiğiniz zaman bakın şimdi X var, Z var. Aralarındaki mesafe 2D'ye, D kadar bir yerde olmuş. A noktasına dikkat et. X'e 2 birim uzaklıkta, Z'ye 1 birim uzaklıkta. Burada bir kütle merkezi var. O zaman arkadaşlar kütle merkezine göre torklar eşit olacağı için X'e M dersem 2MD yapar. Z'nin de 2MD olabilmesi için buna da 2M kalır. Görüldüğü gibi X'in M, Z'nin de 2M olmasını direkt bulabiliyoruz. Şimdi bak dikkat et. A noktası ile Y noktasına dikkat et. A noktasında bunların toplam 3M'lik ikisinin bir kütle merkezi var. İkisinin görüldüğü gibi arkadaşlar 3M'lik kütle merkezi var. Ve Y noktası, Y cismi ile uzaklığının tam ortasında da bütün sistemin kütle merkezi olan O noktası var. O zaman eşitse kütle merkezlerinin tam ortasındaysa arkadaşlar yeni kütle merkezimiz, dolayısıyla bunun da 3M olması lazım. Z'yi de 3M olarak bulduk. Görüldüğü gibi bütün kütleleri tayin ettik arkadaşlar. Şimdi verilen öncülleri tek tek inceleyelim. Diyor ki birinci öncülde X ve Z'nin bağlı olduğu ipteki gerilmelerin kuvvetleri eşittir. X'in kütlesi M aşağı doğru mg bastıracağı için ipteki gerilme kuvveti mg olacaktır. Arkadaşlar Z'ninki ise 2M aşağı doğru 2mg'ye bastıracaktır ve dolayısıyla TZ ise 2mg olacaktır. Eşittir demiş. Birinci öncülü almıyorum. X ve Y'nin yere göre potansiyel enerjileri eşittir demiş. X'in ve Y'nin yere göre potansiyel enerjileri MGH ile bulunur biliyorsunuz ki. Bakın X'in yere göre potansiyel enerjisi 3H olduğu için 3MGH diyebiliriz. Y'nin ise arkadaşlar 3M ama yüksekliği H yine 3MGH olur. Dolayısıyla doğru bir öncül. Üçüncü öncüle baktığımızda ipler kesildiğinde Z'nin yere çarpma hızı Y'nin yere çarpma hızından büyüktür demiş. Sürtünmelerin önemsiz olması arkadaşlar atış hareketi gibi düşündürtebilir bana. Dolayısıyla Z daha yüksekte olduğu için daha hızlı çarpacaktır. Bu da doğru. 2, 3, D şıkkı dördüncü sorumuzun cevabıdır. Beşinci soru. Sürtünmeleri önemsiz birim karelere bölünmüş yatay düzlemde kütleleri mx, my olan X ve Y cisimleri T eşittir 0 anında şekildeki konumlarından sabit Vx ve Y hızlarıyla geçiyorlar. Cisimler O noktasından esnek olmayan çarpışma yaparak D doğrultusunda hareket ettiklerine göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakın 2 birim yol almış. Buna 2V rahatlıkla diyebilirim. Diğeri ne kadar birim almış arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 birim almış. Ona da 4V diyelim. Bakın bunu rahatlıkla yapabiliriz. O zaman tam O'dakine dikkat et bak şimdi. Tam O'da momentumları bu şekilde olduğuna göre ben bunların momentumlarının tam ortada olduğu için bileşenlerini ayırırsam şu düşey bileşen P'nin momentumu arkadaşlar. Yatay bileşen ise X'in momentumu. Tam ortadan çıkıyorsa bunların bileşkesi o zaman PY'nin PX'e eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Birinci öncüle bakalım. Cisimlerin çarpışmadan önceki momentumları eşit büyüklüktedir. Bakın görüldüğü gibi eşit büyüklükte. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde bulduktan sonra eğer bize Cisimlerin çarpışmadan önceki momentumları eşittir deseydi momentum vektörel bir büyüklük olduğu için almayacaktım. Büyüklüğünü verdiği için alabilirim. Buna lütfen dikkat edelim. Çok basit bir hatadan soru kaçabiliyor. İkinci öncüle bakalım. Cisimlerin çarpışmadan sonraki momentumu çarpışmadan önceki bileşke momentuma eşitti. Bütün çarpışmalarda momentum korunur arkadaşlar. P ilk eşittir P son diyeceğiz. İlk durumda Px artı Py olacak. İkinci durumda da P ortak bir hızla hareket ettikleri için ortak momentumun momentum korunumu gereği bunların birbirine eşit olması lazım. 2'yi de aldık. 3'e baktığımızda çarpışmadan sonraki kinetik enerji çarpışmadan önceki toplam kinetik enerjiden küçüktür. Arkadaşlar şimdi bakın şu mevzuyu iyi bilmemiz lazım. Eğer esnek çarpışma varsa, yani cisimler ayrı yönde hareket ediyorlarsa hem momentum hem enerji korunuyordu. Ancak esnek olmayan bir çarpışma olduğunda, esnek olmayan çarpışmada da arkadaşlar momentum yine korunacak ama enerji korunmayacak. Çarpışma esnasında bir miktar enerji kaybı olacak. Yani çarpışmadan sonraki daha küçüktür. Doğru. E şıkkı 5. sorumuzun cevabıdır. 6. soru. Düzgün elektrik alana konulan artı Q yüklü parçacık K noktasından L noktasına sonra da M noktasına getiriliyor. Buna göre hangileri doğrudur? Elektrik alan artı X yönünde ise KL arasında elektriksel kuvvetler iş yapmıştır. Elektriksel alanın nerede olduğu önemli değil. KL arasında arkadaşlar elektriksel kuvvetin sağa ya da sola olması durumunda biz şunu bileceğiz ki kuvvetin yönünde bir yer değiştirme olmadığı için iş olmayacaktır. Bakın direkt iş yapmıştır'ı eledik. Elektrik alan eksi x yönünde ise LM arasında elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır. Elektriksel alanın eksi x yönünde olması arkadaşlar, bakın elektriksel alan artıdan başlar eksiye doğru giderdi. Dolayısıyla elektriksel alanın eksi x yönünde olabilmesi için sağ tarafın artı sol tarafın eksi olması lazım. Şimdi bak dikkat et. Karşı iş nasıl yapılır? Karşı iş bıraktığımda nereye gidiyorsa tersine götürmektir. Artıyı bıraktığımda sola gidecek. O zaman ben sağa götürüyorsam, yani görüldüğü gibi LM arasında hareket ettiriyorsam karşı iş yapılır ifadesi doğrudur. 3. Parçacık K'dan M'ye doğrudan getirilirse parçacığın kazandığı veya kaybettiği kinetik enerji değişmez demiş. Aslında hani ilk duruma göre soruyor arkadaşlar. Biraz öncülde bir hata olabilir. Yani KLM yoluna getirmektense direkt KM yoluna getirmek gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar bakın ha KLM arası getirmişim ha KM arası getirmişim. Buradaki yapılan iş Q çarpı ikisinin potansiyel farkı kadardı. Ben KL ile şöyle bakın şu iki potansiyel farkı aldığım için nasıl getirildiğinin hiçbir önemi yok. Dolayısıyla şurasını bakın VKM'yi alacağım. Şöyle M diyelim. VKM arasındaki yapılan işten bahsettiğim için hem kazandığı hem de kaybettiği enerjinin değişmediği ifade edilebilir. 2, 3 D şıkkı 6. sorumuzun cevabıdır. 7. soru. Metal dedektörlü kapılar son zamanlarda günlük yaşantımızda sık sık karşılaşmaktayız. Bu kapılar üzerinde metal eşya bulunan bir kişi geçerken alarm çalar. Rezonans durumunda XL eşittir XC bulunan devrede kapı bobin gibi davranmaktadır. Bobin kapının içinden Yani bobinin içinden metal geçmesi durumunda öz indüksiyon katsayısı L'nin arttığını zaten söylemiş. Şimdi şuradaki mantığı bir iyice öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Bakın bir bobin düşündüğümüzde bu bobinin içerisinde gençler. Tabi burada devremizde bir de şey var. Onu da göstermiş oldum. Bir de sığaç var. Şimdi bakın burada arkadaşlar ben şunu biliyorum ki bunun içerisinden bir demir geçerse şöyle içine bir demir parçası koyarsam bunun L'si artıyor. Zaten soru da söylemiş bana bunu. X, C'de herhangi bir değişiklik olmuyor. Dikkat edelim. XL eşittir XC'ye dikkat et şimdi. XL eşittir XC olması minimum dirençtir gençler. Minimum direnç de maksimum akım durumunda karşımıza çıkıyordur. Yani minimum direnç maksimum akım anlamına gelir. Şimdi L'yi koyduğumuzda XL'nin artması ve dolayısıyla rezonans durumunun bozulması, minimum direnç mevzusunun bozulması ve dolayısıyla maksimum akımın azalmasını bize söyleyecektir. Bakın direkt 3 alabilirim bu mevzudan. Devredeki bobinin indüktif reaktansı artar. İndüktif reaktans XL eşittir 2pi F L idi. L'nin artması XL'yi arttıracaktır. XL'nin arttığını söylemiş. Biri de aldım. Devredeki sığacın kapasitif reaktansı XC artar. XC'ye dokunmuyoruz. Bakın herhangi bir şey yapmıyoruz. Dolayısıyla sığacın kapasitif reaktansının değişmediğini ifade edebiliriz. 1-3 E şıkkı 7. sorumuzun cevabıdır. 8. soru. XY düzleminde düzgün çembersel hareket yapan cismin K noktasından sahip olduğu çizgisel hız artı Y yönündedir. Evet, yukarı doğru vermiş zaten arkadaşlar bakın. Döndü, geldi, L'ye geldi, çizgisel hız sağa doğru. Buna göre cisim L noktasında geldiğinde açısal hız ve merkezcil ivme vektörlerinin hangi yönde olduğunu söylemiş. Arkadaşlar merkezcil ivme biz biliyoruz ki merkezcil kuvvet tarafından sağlanır ve adından da anlaşılacağı üzere her zaman merkezi gösterir. Merkezcil ivmemiz yukarı artı y yönünde direkt görebiliyoruz. Peki açısal hız nasıl bulunuyordu? Açısal hız da sağ el kuralıyla bulunuyor arkadaşlar. Dört parmağımızı dönme yönünde bakın tutacak olursak baş parmağımızın nereye doğru açıldığını söyleriz arkadaşlar. Z yönünde, artı Z yönünde açıldığını söyleyebiliriz. Hem açısal momentumun hem torkun hem de açısal hızın yönü tam olarak bu şekilde bulunur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Eş merkezli K ve L kasnakları ile M kasnağı merkezlerinden geçen eksen etrafında dönebilmektedir. Kasnaklara bağlı kayış şekil 1'deki gibi iken K kasnağı omega açısal hızıyla döndürülüyor. Kayış şekil 2'deki gibi bağlandıktan sonra K kasnağı omega açısal hızı ile döndürüldüğünde hangileri gerçekleşir demiş. Şimdi yarıçapı 4R, bakın dikkat edin. Yarıçapı 2R. Bu omega ile dönüyorsa bu 2 tur atacak değil mi? N1R1 eşittir N2R2 diyebilirsiniz. Tur sayısı 1 omega dediniz. Bir tur attı. Yani şöyle düşünün. N cinsinden yapalım. Bir tur attı. Yarıçapı 4R. Kaç tur atar bilmiyoruz. Yarıçapı 2R. Görüldüğü gibi 2 tur atması lazım N2'nin.
Peki bir tur atıyorsa omega ise arkadaşlar 2 tur attığında 2 omega olacak. İkinci duruma bakalım. Bakın yine N1R1 eşittir N2R2 yazacak olursak omega yani bir tur attığında R yarıçapı 1R eşittir. Bakın hani K bir tur atınca içerideki eş merkezli L de bir tur atar ya, ondan yaptık. N2'miz arıyoruz 2R'nin görüldüğü gibi N2'nin buradan R bölü 2 olduğunu söyleyeceğiz. Yani N bölü 2, özür dilerim. Tur sayısı yarım tur atar yani. Bir turda omega ise yarım turda omega bölü 2 diyebiliriz. Şimdi yorumlayalım arkadaşlar. L'nin frekansı artar, eylemsizlik momenti azalır demiş. Şimdi bak şurayı anladınız zaten. Şurayı bir temizleyelim yorumlar için. Yani bütün omegalarını tayin ettik. Şimdi ise frekanstır, periyottur falan bunları tek tek inceleyelim arkadaşlar. İlk durumda ne demiş? L'nin frekansı artar. Şimdi bakın L'nin burada dikkat edileceği üzere omegası da değişmedi. Omegası yine aynı omega. Dolayısıyla içeride olduğu için ne yarıçapı değişti ne herhangi bir şey değişti. L için değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Eylemsizlik ifadesi de zaten m r kare. Yarıçapı da değişmedi. Kütlesi de değişmedi. Eylemsizlik momenti azalır, yanlış. İkinci öncüle baktığımızda M'nin periyodu azalır, eylemsizlik momenti değişmez demiş arkadaşlar. M'nin periyoduna bakalım. M başlangıçta neydi arkadaşlar? 2 omegaydı ve dolayısıyla 2 pi bölü t diyeceğiz buna. Omega bölü 2 olabilmesi için arkadaşlar 2 pi bölü t üssü diyeceğiz. Bakın t üssünün şurası azalıyorsa t'nin artması lazım. Yani artacaktır. Periyodu azalır dediği için direkt eledim. Eylemsizlik momenti değişmez. Doğruydu ama periyodu azalır yanlış olmuş. 3'e bakalım. M'nin açısal momentumunun yönü değişir, büyüklüğü değişmez. Açısal momentum neydi gençler? L eşittir I çarpı omega şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada I neydi? Mr kareydi. I'nın değişmediğini söyledik. Yarıçapı değişmiyor. Ama omegası görüldüğü gibi arkadaşlar azaldığı için M'nin 2 omega'dan omega bölü 2'ye düştüğü için omegası azaldı. L'si de azalır. Büyüklüğü azalır, doğru. Peki yönü arkadaşlar sağ el kuralıyla buluyoruz. Birinci durumda sağa doğru dönerken dört parmağımı dönen yönde yani saat yönünde dört parmağımı tuttuğumda içeri olacaktı birinci durumda. Çarpı olacak L'nin yönü. İkinci durumda ise bak dikkat et, kayışı takip edersen arkadaşlar şöyle kayış şu tarafa doğru dönüyor bakın. Şöyle dönüyor kayış. Kayışı takip ettiğimiz zaman dönme yönü değişecek. Dönme yönünü değiştirdiğimiz zaman bu sefer dört parmağımızı saatin ters yönünde tuttuğumuzda bu sefer L'miz sayfa düzleminden bize doğru olacak. Yönünün değiştiği de doğru. Sadece 3 alacağım. C şıkkı 9. sorumuzun cevabıdır. 10. soru. Bir fizik öğretmeni kendi tasarladığı basit sarkacın küçük salınım genellikle salınımları zamanı gösteren bir duvar saatine dönüştürmüş. Öğretmen diğer fiziklerin fiziksel özelliklerini değiştirmeden sadece sarkacın kolunu kısaltıyormuş. Buna göre hangileri doğrudur?
Arkadaşlar burada sarkacımızın frekans ya da periyot 2'den başlayacak olursak. Şimdi frekans neydi? Frekans dediğimiz arkadaşlar önce periyodu bulalım. Periyodumuz 2pi, evet, lale bölü güldü. Bakın L'yi azaltması demek T'nin azalması anlamına gelir. Periyotun azaldığını bulduk. Periyot azalırsa frekans ters orantılıydı. Frekansımız artacak. 2'yi aldım. Saat geride kalır demiş. Arkadaşlar periyodu artıyorsa yani periyodu azalıyorsa bir kere gidip gelmesi daha hızlı olacak. Yani daha çabuk git gel yaparsa saat geride değil ileride olur. 3'e eledim bakın. Peki sarkacın denge konumundaki hızının değişmeyeceğini söylemiş. Değişmez ifadesi bakalım doğru mu? Neydi? V eşittir omega çarpı R idi. V eşittir omega. Omega ile yazarsak şöyle 2 pi r bölü t dedik. T'nin azalması V'yi arttıracaktır arkadaşlar. R değişmiyor, sabit. Dolayısıyla yalnız 2 B şıkkı değişmez ifadesi yanlış. B şıkkı olacak 10. sorumuzun cevabı. 11. soru. Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak genişliği diğer saçak genişliklerine eşit olur. Buna göre tek renkli ışıklardan hangisinin kullanımında ekranda oluşacak merkezi aydınlık saçağın genişliğini sormuş. En büyük olduğunu sormuş. Arkadaşlar saçak genişliği delta x'in landalı dana olduğunu biliyoruz. O zaman ışık için ışığın değişmesi lambdayı değiştirecek. Kutu sayamam yaptığımızda dikkat edeceğiniz üzere ne diyorduk biz bunlara? 6 lambda, 5 lambda, 4 lambda, 3 lambda, değil mi? 2 lambda, lambda. Yani aşağı doğru lambdanın azaldığını söylüyoruz. Lambdayı en fazla yapayım ki en büyük genişlikte olsun. Lambdanın en fazla olduğu kırmızıdır. C şıkkı 11. sorumuzun cevabı. 12. soru. Radyoaktif bir çekirdek KLM ile gösterilen bozunumları gerçekleştirdiğinde çekirdekteki proton ve nötron sayılarının değişimi tablodaki gibi olmaktadır. Buna göre KLM bozunumlarının aşağıdakilerden hangisinde doğru verildiğini ifade etmiş. Şimdi K'yı bir yazalım. X çekirdeği A'ya Z dediğimizde bakın bir bozunum yapmış. A proton sayısı 2 azalmış. Nötron sayısı 2 azalmış arkadaşlar. O zaman bu A eksi 4'e Z eksi 2. Değil mi gençler? Görüldüğü gibi direkt zaten kendini belli etti. Bu bir alfa bozunumudur. K'yı bulduk. Devam edelim. Nasıl olduğunu tabi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın yukarısının toplamının ilk baştakine eşit olması lazım. Dolayısıyla bu şekilde yapıyoruz. Aynısını L için yapalım. Yine bir X çekirdeğimiz olsun. Bakın kütle numarası değişmiyormuş. A'sı yine aynı kalıyormuş. Şöyle AZ diyelim. A'sı aynı kalıyor ama dikkat et. Proton sayısı 1 azalıyor. Yani A şurasını pardon Z eksi 1 yazacağız. Şuranın buna eşit olabilmesi için buraya bir artı gelmesi lazım. Bu da görüldüğü gibi arkadaşlar beta artıdır.
Aynısını diğeri için yapacak olursak bakın yine AZ olarak karşımıza çıktı. Bu sefer A'sı değişmedi ama proton sayısı 1 arttı. O zaman bunu buna eşit olması için artı 1'in yok olması için beta eksi olması lazım arkadaşlar. Görüldüğü gibi bu da beta eksi olacak. C şıkkı 12. sorumuzun cevabıdır. 13. Bir fotosel lambanın katot yüzeyine paralel ışın demeti gönderildiğinde devrede oluşan akım şiddetinin gerilime bağlı grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre fotosele gönderilen ışığın sadece frekansı arttırılırsa hangileri nasıl değişir demiş. Şimdi ben şunları biliyorum arkadaşlar. Bakın bir fotosel levhaya ışın, paralel ışın düşürdüğümde elektron sökülüyor ve elektronumuz karşıya bir EK enerjisiyle yolunu alıyordu. E'de gönderilen ışın frekansı E eşittir EK artı pardon EB artı EK diyorduk hatırlarsanız. Buradaki EK'mız elektronların sahip olduğu karşıya giderkenki kinetik enerjisiydi değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bunları durdurma gerilimi olan VK da bu kadar olmak zorunda. 5 elektronvoltla karşıya gidiyorsa ben 5 elektronvoltluk bir kesme gerilimi uygulayabilirim. VK'nın EK'ya eşit olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla bağlanma enerjisi değişmeden E'yi arttırmam EK'yı arttıracak. EK'nın artması da dolayısıyla VK'yı arttıracaktır. Imax neydi? Imax bu gönderdiğimiz ışınların arkadaşlar söktüğü bütün elektronların karşıya geçmesi durumuydu. Yani doyma gerilim, bakın şurası V doyma olacaktı. Bütün koparılan elektronların karşı kıyıya çarpması mevzusunda karşımıza çıkıyordu. Yani foton sayısına bağlı, ışık şiddetine bağlı. Işığın sadece enerjisini değiştirdiğim için arkadaşlar foton sayısı ve ışık şiddeti değişmediğinden Imax'ın değişmediğini ifade edebiliriz. A şıkkı 13. sorumuzun cevabıdır. 14. soru. Radyoaktif atom çekirdeğinin parçalanması ile çok büyük enerji açığa çıkmasına fisyon denir. Uranyum gibi ağır çekirdeğin daha küçük iki çekirdeğe bölünmesi için nötron ile uyarılması gerekir. Uranyumun uyarılması sonucu oluşan fisyon tepkimesi aşağıdaki gibidir. Çekirdeğin uyarılarak bölünmesi olayında nötronların tercih edilmesi hangileriyle açıklanabilir? Arkadaşlar bakın nötron tercih edilmesinin en büyük nedeni arkadaşlar kararsızlık yaratmak. Evet, kararsızlık yaratmaktır arkadaşlar. Şimdi ben buradan bakalım. Elektriksel kuvvetlerin etkilenmez. Nötronun yüksüz olduğunu biliyorum. Bakın bunu alabilirim. Nötronun uranyum çekirdeğine kararsızlığa neden olması, kararsızlık yaratması dedik. Yüksek enerjiyle alakası yok arkadaşlar. Dediğim gibi nötron seçilmesinin tek bir nedeni kararsızlık yaratacak. N bölü P oranını arttıracak. N arttığı zaman bu oran birden ne kadar uzaklaşırsa kararsızlık o kadar artacaktı. Yani nötron kullanılmasının temel nedeni kararsızlık yaratmaktır. Buradan da zaten anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın daha bu radyoaktif bir bölünme yaptığında daha kararlı iki tane ne yapıyor? Yeni elemente bölünmek istiyor. Dolayısıyla radyoaktif bir bölünme kararsız olmakla olabilir. Dolayısıyla uranyumu kararsız hale getirmek için nötron kullandığımızı söyleyebiliriz. 3 almadığımız için 1-2 doğru olan cevabımızdır. C şıkkı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Destek amaçlı beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.